Alerjik rinitin belirtilerinin başında burun tıkanıklığı gelir. Burun tıkanıklığı dirençli bir burun tıkanıklığıdır. Ee, hiçbir şeyle geçmeyebilir. Gittikçe artabilir. Hastanın nefes almasını engelleyebilir. Koku almasını engelleyebilir. Ee, yaşam kalitesini çok etkileyebilir. Ee, hatta yani hani hastayı depresyona sokabilir. Küçük çocuklarda mesela rinit problemleri okulda çok büyük problem yaratabilir. Çocuk okulda kendini rahat hissetmeyebilir. Okuduğunu anlamayabilir. Gece uykusunu rahat uyumayabilir. Çünkü nefes alamaz geceleri. Sürekli horlayabilir. Solunum apnesi yaşayabilir. Bir diğer bulgu burunda kaşıntıdır. Yani anlam verilmeyen sürekli olan bir kaşıntıdır. Bu kaşıntı bazen o kadar şiddetlidir ki küçük çocuklarda bile, bebeklerde bile daha kendilerini hani hiç ifade edemezken, çok fazla kollarını hareket ettiremezken ettirebildikleriyle, ettirebildiği kadarlarıyla burunlarını kaşımaya çalışabilirler. Hakikaten e, rahatsız edici bir durumdur. E, Bir diğer bulgu hapşırmadır. Bu hapşırma dakikalarca olabilir, defalarca olabilir, yirmi kere, otuz kere, kırk kere, elli kere üst üste olabilir. Bazen bu şiddetli hapşırmaların sonucunda burun kanamaları görülebilir. Ve gene rinit eğer uygun zamanda tedavi edilmezse koku, duyusu, koku duyusu bozulabilir, koku alamamaya başlayabilir hasta. Ve gene bizim bildiğimiz bir başka gerçek, alerjik rinitte daima solunum yolları, aşağı hava yollarının da etkilenmesi söz konusudur. Yani rinit aslında bir başlangıçtır. Eğer zamanında teşhis edilip tedavi edilmezse arkasından astım gelişme riski çok yüksektir.